Merhaba arkadaşlar. Bugün ilk sesli videomu çekiyorum ve 5 ay geçmiştir son videom. Ama asıl konumuza dönelim. Bugün Wolf Team bazıları EasyChat hatası alabilir. Hatta tümü. O yüzden Wolf Team EasyChat hatasını düzeltme yolunu göstereceğim. Oyunlarıma geliyoruz. Buradan Wolf Team'i buluyoruz. Zaten bulursunuz. <laughs> Zaten. İlk önce isterseniz benim yaptığımdan yapın. Sol tık yapıyoruz bir defa. Sonra mouse'un sağ tıkına, bilmeyenler için öyle diyorum. Sağ tık yapın. Mouse'un sağında bulunan sağ tıka basın. Sonra buradan böyle seçenekler gelecek. Zorlananlar için diyorum, böyle uzun anlatıyorum. Dosya konumunu aç diyoruz. Böyle bir şey gelecek anlamayanlar için. İşte buradan burası aslında Wolf Team'in kurulduğu dosya arkadaşlar. İsterseniz göstereyim. Bu bilgisayar, yereldik, Wolf Team Türkiye. Aynı şeyi geleceksiniz zaten. Şimdi yukarı çıkıyoruz. Benim gibi yapmayın zaten. Buna basmayın zaten. <laughs> Yukarı çıkın. Burada Easy Anti-Cheat var. Ya da kolay bulmak istiyorsanız şöyle yapın. E tuşuna basın. Bakın E. E tuşuna bastınız mı Easy Anti-Cheat yapar. Yapamayanlar için şöyle göstereyim. E. Şuraya da yazıp yapabilirsiniz. Çok şey çıkacak ama Easy Anti-Cheat'e tıklayın. Aslında aşağıda da vardı ama olsun. Easy Anti-Cheat Setup. Evet. Burada böyle bir şey çıkacak. Ben en baştan anlatayım tekrar. Oyunlarıma geliyoruz. Wolf Team dosya konumunu aç. Yukarı. Yukarı çıkıyoruz. Anti-Cheat, Easy Anti-Cheat. Tıklıyoruz. Easy Anti-Cheat Setup. Evet. Ve Wolf Team Türkiye diyor. Onar falan. Ben kurduğum için, önceden kurduğum için onara basmayın. Onar çıkmayacak sizde. Yükle çıkacak. Yükleyeceksiniz zaten 5 saniye falan sürüyor. Sonra buradan yükle deyince çıkacaksınız. Buradan gireceksiniz Wolf Team'e. Şimdi Buradan şifremizi falan filan yazıyoruz. Oyuna gir. Easy Anti-Cheat. Bakın şurada kurulum hatası veriyordu. İsterseniz bakalım. Zaten bir önce video çekmeye çalışmıştım. Buradan resim gösterdim ama olmadı. Al bakın girdi zaten. Oyuna girdi bende. Görseller. Bakın şöyle oluyor. Teknopark'mış. Böyle açılıyor. Buradan çıkış yapıyorsunuz. Açılmıyor hiç. O yüzden şu an oyuna girdim. Sizde gözükmeyebilir, bilmiyorum. Şuradan çıktım. Evet arkadaşlar, sorun böyle çözülüyor. Devamlı video atabilirim. Çünkü eski bilgisayarda atmıyordum video. Görüşürüz. Bay bay. Boşu boşuna yerine <laughs> yazıyorum. Hadi neyse, görüşürüz.